İyi akşamlar. Evet, tabii ki zorlu bir aslında fikstürden çıkıyoruz. Her maçın psikolojisi bizim için aynı olmuyor. Bugün de rakibimizin maça başlangıcı tabii ki bize göre daha dinlenmiş, daha bu maça hazırlanmış bir takım ama ne olursa olsun rakibimizin başlangıcı bize göre çok daha iyiydi, çok daha isteklilerdi, çok daha konsantrelerdi. İlk yarı çok az ürettik. Özellikle yine top bizdeyken olan kısmını çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. Bir de top rakipteyken olan kısmında ilk yarı iyi oynamayınca 1-0 geride girdik. İkinci yarı tabii ki tekrar maçı çevirmek için çabalarımız oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Daha çok ikinci yarı rakip yarı saha, ceza saha, yani yarı alanda oynadık. Ceza sahasına girişlerimiz tabii ki oldu ama maçın geneline baktığımızda hücum anlamında yine geçen hafta da bunu söylemiştim. Üretemedik. Bizim kalitemizin altında hücum anlamında kaldık. Bu da tabii ki çare bulmamız gereken şeylerden biri maçlarda bu. Bu tür maçlar özellikle bizim için tabii ki bu oyunları çözecek, yani geriye düştüğünüzde de çözecek, daha kendi alanında oynayan takıma karşı çözebilecek oyuncuların maçları oluyor. Burada da bunu en çok yapabilecek aslında yani Yunus gibi, İlkay gibi iki tane bu tür maçları çözecek oyuncumuz bugün olmayınca bireysel performansların düşük olduğu, devamında da girenin çıkanın belki çok büyük oyuna destek vermediği bir maç geçirdik. Bu da tabii ki teknik adamın sorumluluğunda olan bir şey. Bu maçı hazırlayan biziz, kadroyu seçen biziz. O yüzden birincisi bu anlamda kendimi burada rakibimizi ve kendimizi daha iyi görmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bundan sonraki maçlar için bize tabii ki ders olacak bir mağlubiyet aldık ama rakibimizin de oynadığı oyunu, taraftarlığıyla olan birlikte coşkusunu, bu stat'taki atmosferi ve burada aldıkları galibiyeti de tebrik etmek gerekiyor. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Kocaelispor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Evet. Soru olarak Safa Bey.
Abi.
Safa Kaan Öztürk. Hocam şunu sormak istiyorum. Aslında geçtiğimiz sezonlarda da bazen bunu yaşıyorduk. Avrupa dönüşlerinde böyle bu tarz mağlubiyetler. Benim aklıma bir Hatay maçı geldi sanırım 2 sene önceki. Takım böyle anlarda mental veya fiziksel anlamda bir sorun yaşadığını düşünüyor musunuz? Ama konsantrasyon ama sık maçın getirdiği bir baskı oluyor mu? Teşekkür ederim.
Tabii ki aslında bütün sezonu böyle geçiriyoruz aşağı yukarı. Belki son 2 yıla baktığımızda işte Mart'tan sonra daha rahatlayan fikstür, haftalık tek maç oynadığınız fikstür. O anlamda tabii ki maçları hazırlamak çok daha kolay oluyor. Ama buna da alışmamız lazım. Özellikle tabii ki Avrupa dönüşü, kazandığınız bir maç, bir sonraki maç. Bunu Beşiktaş derbisinde de yaşamıştık kendi sahamızda. Yine Liverpool'u yendikten sonraki maçta biraz maçın içine girmezseniz, biraz aynı konsantrasyonu yaşamazsanız, oyun içerisinde daha iyi olmazsanız, nasıl olsa kazanırız derseniz, bu da tabii ki futbolun içerisinde bu tür mağlubiyetler var, olacak. Ama öndeydik, avantajımız vardı. Bu avantajdan tabii ki kaybettiğimiz puanlarla rakiplerimizin yaklaşma şansı verdik. Ama bir yandan da Avrupa'da çok önemli bir yürüyüşe devam ediyoruz. Bu yürüyüşte de dediğim gibi biraz bazen hem konsantrasyonunuzu hem enerjinizi biraz daha Şampiyonlar Ligi maçları tabii ki yani Türkiye'deki maçların yaklaşık 45, 46, 47, 48 maksimum 50'lere geldiği dakikada oynanan bir ligden 60 dakikada oynanan bir lige gidiyorsunuz ve orada tabii ki enerjinizi de daha fazla büyük şekilde harcıyorsunuz. O yüzden yani bu tür tabii ki sonuçlar oluyor. Bundan sonra olmaması için daha iyi bir kendi aramızda tabii ki oyuncularımla birlikte bunu daha iyi bir şekilde çözmeye çalışacağız. Yani bunlar dediğim gibi üzülüyorsunuz ama sonuçta karşınızdaki rakip de bugün hak ettiği bir oyun oynadı. Tek başınıza oynamıyorsunuz oyunu. Rakibinin oyunu da önemli. Bu anlamda rakibi de yani demin de söylediğim gibi tekrar tebrik ederim. Onlar da yani bizim bugün oyun içerisinde toplu ve topsuz oyunu kötü oynamamızdan dolayı rakibimiz de iyi oyunuyla bizi yenmeyi hak etti.
Buyurun.
Hakan Yağcıoğlu, Az Kocaeli Gazetesi. Hocam 90'lı yıllarda Suat Hoca'yı, abinizi Kocaelispor'a alamadık. Sizi çok istedik, sizi de alamadık. Şimdi teknik direktör olarak Kocaeli'ye geldiniz. Büyük bir devrim yapıyorsunuz. Anadolu'da da bu işin sizin devriminize katkısı olacağına inanıyor musunuz? Kocaeli ambiyansını bugün gördünüz. Anadolu'nun, Bursa'nın, Sakarya'nın, Eskişehir'in lige katılması nasıl bir katkı sağlar?
Tabii ki bugün çok güzel bir futbol ortamı vardı. Tribünler doluydu. Bu tabii ki Kocaeli Spor yıllardır özellikle bir dönem çok önemli başarılar elde etti ve her zaman olduğunda bu lige bir değer kattı ve bu tribünler, dolu tribünler önünde oynamak, bu coşkuyu görmek bence her takım için, Süper Lig'de olan her takım için çok önemli. O yüzden Mutluyum yani bir yandan dediğim gibi kaybettiğiniz için üzgünsünüz ama yani böyle bir stadyumun önünde, böyle taraftarın önünde, o coşkunun önünde oynamak da bence futbolcular için güzel. Bunu daha iyi bir şekilde oyunumuza daha iyi yansıtabilirdik ama yansıtamadık. Demin dediğim gibi bu anlamda da güzel bir atmosfer vardı. Onun için de tebrik etmek gerekiyor.
Evet, son soruyu alacağız. Beyefendiye verelim son soru.
Sergen Dağ Sözcü. Hocam öncelikle İlkay önümüzde yoktu. Icardi'yi farklı bir rolde kullandınız. Ondan beklentinizi karşıladı mı? Ve ilk yarıda özellikle bir Icardi ile aranızda bir sohbet gerçekleşti. Bir şey anlattınız ona. Özel bir onu öğrenebilir miyim? Teşekkür ederim.
Tabii ki farklı profiller. Icardi'yi daha önce de bu profilde kullanmıştık geçen sene ama bir senedir bu şekilde oynamamıştık. Yani aynı şeyleri beklemiyorsunuz ama hücumda tabii ki daha da etkili olma şansınız vardı. Özellikle hem duran toplar hem yan ortalarda, yani Icardi gibi bitirici bir oyuncunun orada olması ve oyun kurulumuna da etkili katılabilen bir oyuncu aslında. Bugün yani onun için de şanssızlık bence, yani takım olarak kötü oynadık. Aslında ben hiçbir oyuncumu bugün yani kötü oyunundan dolayı eleştiremem çünkü takım olarak kötüydük. Yani o yüzden bu her oyuncunun performansını etkiliyor. Direkt olarak bu maçı bir oyuncuya veya işte hücuma veya orta sahaya veya savunmaya yazamayız. Yani total olarak baktığımızda çok iyi oynamadık. Yani her bölgede iyi oynamadık. O yüzden yani bunun baş sorumlusu tabii ki teknik adamdır. Yani bu kadar demin de söyledim. İyi işler yapamıyorsanız saha içerisinde bunun birinci sorumlusu teknik adamdır. O yüzden oyuncularımı burada suçlamak istemiyorum bugünkü performanslarından dolayı. Tabii ki bundan önce daha iyisini yaptılar. Yine daha iyisini yapacaklar.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.